Bir bozuk aldın ikinci sıra. İkinci bozuğunu aldın ikinci sıra.
Kontrolü bulmuşlar, alerjisi varmış kontrolü.
Değerli izleyenler, biraz önce de ifade etmiştik. Bunlar bize yurt dışından giren atlar. Cidagoları yüksek. İkinci adım atıyorsunuz değil mi hakemler?
Üçüncü bozuğunu aldın üçüncü sıra.
Evet. Yüksek adım atıyorlar. Bunlar kürekten yürüyen atlar. Bizim yerli atlarımız daha çok bilekten yürüyen atlar. Yarışçı atlar. Babalar Amerikan, anaları yerli olduğu tespit ediliyor. Yurdumuzda, federasyonumuz bünyesinde A ve B grubu olarak koşturuluyor. Evet, şu anda yarış bu şekilde devam ediyor. Kır yarışı 4-5 boy öne aldı. Beyaz formalı. İkinci sıra 3 bozukla gidiyor. Diğer Mahmut Geneloğlu yarışı önde götürüyor. Son düzlük böyle geçildi. Evet, Kara Nokta arkada. Evet, bu şekilde geliniyor. Geneloğlu birinci. Evet. İkincilik için mücadele piste devam ediyor. Evet. Kara Nokta üçüncü oldular. Kendilerini tebrik ediyorum. İthal A grubu. Ömer Binici, Mahmut Geneloğlu.